Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüzde giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi ile daha fazla önem kazanmaktadır.
Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden heterodoks yaklaşım günümüze giderek ön plana çıkan davranışsal ekonomi ve nöroekonomi gibi alanların da etkisiyle daha fazla önem kazanmaktadır.
Şimdi buradan ne anladık? Şimdi Derrida var, Derrida. Kendisi diyor ki yani yapı sökümcü biri. Ben özellikle işte İstanbul Üniversitesi İletişim Fakültesi'nde biz kendisiyle alakalı birçok ders aldık. Nureddin Nebati ile değil ama keşke Nureddin Nebati ile alakalı ders verseler daha kolay anlardım. Derrida ile alakalı işte yapı söküm dersleri almıştık. Ben biraz böyle her kelimeyi tek tek bir anlamı neymiş, neymiş, ne demek istiyor, bu kelime ne anlama geliyor. Bir onları ele alalım bakalım anlayabilecek miyiz kendisinin ne dediğini. Ama öncesinde çok kısa bir sorum var Eda. Maksimum 4 kelime kullan. Anladın mı ne demek istediğini?
Yani anladım desem yalan olur.
4 kelimeyi açtı, elendin. <laughs> Oyuncu Eda'nın elenmesinden sonra biz kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi kelimeler ne anlama geliyor? Epistemoloji bir felsefi terim aslında. Bilgi felsefesi anlamına geliyor. Epistemoloji kopuş diyor. Yani ne anlama geliyor söyleyeceğim birazdan. Ben anladım galiba bu arada. Yani programa hazırlanırken anladığımı düşündüm en azından. Heterodoks ise aslında farklı anlamına gelen yeni bir öğreti aslında. Yeni bir öğreti, yeni bir yaklaşım, yeni bir model. Zaten özellikle Türkiye Cumhuriyeti'nin son 2,5-3 yılda yeni bir ekonomik modele geçtiği zaten ifade ediliyor. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan tarafından, Maliye Bakanları tarafından, çünkü bir kişi yok malum, sürekli değişiyor orada. Davranışsal ekonomi, ama benim en sevdiğim nöroekonomi. <laughs> En çok o kelimeyi sevdim. Davranışsal ekonomi ise ekonomik karar alma mekanizması. Gerçekten kağıda bakarak okuyorum. Ya zor bunlar çünkü, zor zor. Yani Maliye Bakanı olmak kolay mı? Yani öyle dolar kurunu 8'den 18'e çıkarmak. Bunlar hep başarı. Nöroekonomi ise psikoloji, sinir bilim, davranışsal ekonomi gibi çeşitli disiplinlerin bir araya gelmesi ve hepsini kapsayan yeni bir model. Bu anlama geliyor. Şimdi ne demek istenmiş? Bir bakacağız. Neoklasik ekonomi düşüncesinden epistemolojik bir kopuşu temsil eden. Yani biz işte neoklasik ekonomi düşüncesinden kopuşu temsil ediyoruz. Bilgiden daha ziyade ideolojik bir sınıra geçiyoruz ya da öğretiye geçiyoruz. Heterodoks yeni öğreti demiştik <laughs> zaten. Şunu diyor. Biz bilgiden uzaklaşarak aslında kendi ekonomi modelimizi yaratıyoruz. Kendi ekonomi modelimizi yaratırken de bilgiden uzaklaşıyoruz. Ben bunu anladım. Bilmiyorum siz ne anladınız ama yani Uyanık Kardeşler filmindeki işte Kadir İnan'ın Hulusi Kentmen'e yaptığı açıklama gibi. Tamam tamam anladık. Çalışmışsınız. <laughs>
Nedir evladım? Bunlar kimya deneyleri baba.
Ham maddelerin üzerinde bulunan artı 004 bakterilerinin 320 Fahrenheit ısısındaki sülfürik asitle karbon monoksitin analizinden meydana gelen HO, H2 negatif elementinin bakteriler üzerinde gösterdiği etkiyle mal daha kaliteli çıkmaktadır. Aferin, bravo oğlum!
Vallahi Nureddin Nebati daha önce işte gözlerdeki ışıltı demişti ekonomi için. Demek ki ekonomi gözlerdeki ışıltı değil, bu notmuş. <laughs> Ben bunu anlıyorum.